Herkese selam. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kullandığım ve bitirdiğim ürünleri yorumlayacağız. Bunların arasında sevdiğim ürünler olduğu gibi hiç hoşlanmadığım ürünler de var. İstiyorum ki siz de bu ürünler hakkında daha fazla bilgi sahibi olun. Almayı düşünüyorsanız eğer tamamen objektif yorumlarıma güvenebilirsiniz. Videoda göstereceğim hiçbir ürünle alakalı bir reklam, sponsor, herhangi bir şey yoktur. Tamamen kişisel deneyimlerimi içeriyor. O yüzden gönül rahatlığıyla izlemeye devam edebilirsiniz. Cilt bakımı ürünleriyle başlamak istiyorum. İlk göstereceğim ürün bu. Avène'in yıkama jeli. Görüyorsunuz zaten bayağı bir kullandım. Şu anda dibindeyim. Ürün 400 milimlik büyük bir kabın içinde. Dolayısıyla çok fazla gidiyor. Ben bu ürünü yaklaşık bir senedir falan kullanıyorum. Ürünle ilgili şunu söyleyebilirim. Vaat ettiği şeyleri yerine getiriyor. Düzgün bir yıkama jeli. Yağ bazlı temizliğimi yaptıktan hemen sonra kullanıyorum ben bunu jel formunda olduğu için. Su bazlı bir üründür. Cildimi derinlemesine temizlediğini hissediyorum ve sonrasında yüzümü kuruladıktan sonra bıraktığı his diğer jellerde olduğu gibi gergin bir his değil. Daha böyle soğuk, nemli bir his bırakıyor. O yüzden Avène'in bu yıkama jeli benim hoşuma gitti. Ama tekrar alır mıyım? Almam. Neden? Çünkü birazcık daha artık vaat ettiği şeyler yıkamaktan daha fazlası olan ürünlere yönelmek istiyorum. Bununla ilgili de çok güzel bir alışveriş yaptım. Ürünlerim geldiğinde sizlere onları da göstermek için sabırsızlanıyorum. Kötü bir ürün değil. Çok güzel bir ürün. Vaat ettiği şeyleri yerine getiriyor mu? Evet. Ama hani cildinizde böyle siyah noktaları geçirmesi olsun ya da ince kırışıklarınız varsa onları açması olsun. O tarz bir beklentiye girilmemesi lazım. Normal standart günlük temizleme jeli kategorisinde 10 puan alır benden. Çünkü gayet bereketli, güzel. Zaten Avène dermatologların da en çok tavsiye ettiği markalardan. Ben bu ürünü beğendim. Yalnız tekrar almam çünkü farklı ürünler denemek istiyorum bu aralar. İkinci ürünüm yine cilt bakımından gitmek istiyorum. Skin 401'in bu yağ bazlı temizleme jeli. Benim bütün ürünlerim zaten aynı anda bitiyor gibi bir şey oldu bu videoda. Çift aşamalı temizlik yaparken ben bu iki ürünü birlikte kullanıyordum. Önce Skin 401'in bu yağ bazlı yıkama jeliyle yüzümü, makyajımı güzelce çıkartıp ondan sonra Avène'in bu temizleme jeliyle yıkıyordum. Bu ürünle ilgili şunu söyleyebilirim. Fiyat olarak ortalama bir fiyatta, hatta uygun sayılabilecek bir fiyatı vardı. Vaat ettiği şeyi bu da yerine getiriyor. Makyajı temizliyor yani, hiçbir sorun yok. Ancak bu üründe sevmediğim nokta kokusu. O kadar kötü bir kokusu var ki. Yani içeriğinde kalendula isimli bir bitkinin yağı olduğunu söylüyor.
Herhalde ondan kaynaklı yani ama dehşet kötü kokuyor. Bir de gözleri birazcık yaktığını söyleyebilirim. Özellikle makyajımı ilk çıkartmak için elime alıp böyle uyguladığımda hiç su değirmeden. Daha sonra yüzümü bir kere yıkıp bir pompa daha alıp mesela sürüyorum. Tam da o aşamada ilk yıkamadan ikinciye geçerken gözlerimi feci bir şekilde yaktı. Her seferinde de bu böyleydi. O yüzden bu ürünü de tekrar alınmayacak ürünler arasında. Cilt bakım rutinimin son aşaması nemlendirici. Ben bu markanın aslında mor renkli olan kreminin çok övüldüğünü görüyordum sosyal medyada. Ama cilt tipime ve beklentime daha uygun olduğunu düşündüğüm için yeşilini almıştım. Marka Pure Choice leke karşıtı cilt bakım kremi diyor. İçeriğinde %10 niasinamid, %5 vitamin C ve %2 alfa arbutin olduğunu söylüyor. İçeriği gayet güzel. Ben bunu uzunca bir süre kullandım, bitirdim artık. Kokusu birazcık rahatsız ediyordu beni. Evet, yanlış hatırlamıyormuşum. Bir de sanki böyle yüzünüze sürdükten sonra bir vazelin sürüyormuş hissi yaratıyor. Aşırı böyle ağır, kalıp gibi bir şey sürmüşsünüz gibi geliyor. Ancak o 2-3 dakika sonra emilmeye başlıyor ve ciltte herhangi bir yapışıklık hissi bırakmıyor. O açıdan biraz ilginç bir ürün. İlk sürdüğünüz zaman o verdiği hissiyattan hoşlanmayabilirsiniz benim gibi. Ama daha sonrasında o hissiyat geçiyor. Ben de herhangi bir komedon yapmadı, sivilce yapmadı. Kötü bir ürün değil ama tekrar almayacağım ürünler arasında. Gelelim benim en çok uğraştığım, en çok araştırdığım konuya, güneş kremi. Ben yüzüme kullandığım güneş kremi konusunda çok hassasım. Şimdiye kadar ucuz, pahalı, bilindik marka, bilinmedik marka bir sürü ürün denedim. Bunlardan bazılarını şimdi size göstermek istiyorum. İlk olarak bu Doktor Celilio markasının güneş kremi. Bu bir Kore markası. SPF 50. Bunun da tek eksi yanı ne biliyor musunuz? Dibinde kaldıysa şöyle bir göstereyim. Ürün çok beyaz. Yani iyi hoş güneş kremi, sivilce yapmıyor, komedonojik değil. Ama bu beyazlık gitmiyor yani, ciltten gitmiyor. Ben bunu ne zaman sürsem bana hayalet gibi olmuşsun, işte pudranı çok mu fazla kaçırdın vesaire gibi sorular geliyordu. Şimdi olabildiğince yedirmeye çalışıyorum. Ama bakın hala beyazlığı belli oluyor. Çok beyazlık bırakan bir ürün. Ha diyorsanız ki ben böyle Kore efekti olsun istiyorum, cilt tonumu bir ton açsın, beyazlatıcı krem kullanmaktansa bir güneş kremiyle bunu halledeyim. O zaman size hitap eden bir ürün olur. Almanızı öneririm.
Ama beyazlık bırakması ben makyaj altında da kullandığım için benim hoşuma giden bir görüntü olmadı. Ona rağmen yine de kullandım. Kötü bir krem değil çünkü. Güneşten de koruyor. Güzel bir kokusu var bu arada. İçeriğinde yeşil çay var. Zaten adı da Whitening Sun Cream'miş. Yani ben <laughs> burada beyazlatıyor diye üründen şikayetçi olup gidip beyazlatıcı güneş kremi almak. Bunu şu an fark ediyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Krem güzel arkadaşlar. Vaat ettiği şeyi yerine getiriyor. Beyazlatıyor, güneşten koruyor. Üstelik 70 gramlık bir boyutu var. Bayağı uzun süre gidiyor. Bir diğer güneş kremimiz Barulab markasının bu güneş kremi. Az önce gösterdiğime göre ince yapılı bir güneş kremi. Şöyle elimin üstünde gene uygulayayım. Çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Beyazlık kesinlikle bırakmıyor. Işıltılı bir cilt isteyenler için güzel bir makyaj bazı da oluyor. Yüksek koruma sağlayan güzel bir güneş kremi. Kullandığım süreç boyunca soyulma yapmadı. Severek kullandım. Zararsız, temiz içerikli, güzel bir güneş kremim olsun, bir tane olsun diyenler için gayet uygun bir ürün olduğunu düşünüyorum. Gelelim üçüncü güneş kremine ve bu göstereceğim güneş kremi benim hayatımın güneş kremi. Ben bundan daha iyi bir güneş kremi ömrüm boyunca kullanmadım. Mediflower markasının aklınıza gelebilecek bütün koruma filtrelerine sahip kimyasal filtreli bir güneş kremi. Sika var içinde, cildi yatıştırıcı özelliğe sahip. Yapısı, kokusu, duruşu, makyaj altına, aklınıza gelebilecek her çeşitte kullanımda harika sonuçlar yaratıyor. Yalnız fiyatı birazcık yüksek. Yaklaşık 800 lira civarı olması lazım şu anda. Ben şu an bundan tekrar yeni bir tane sipariş vermedim. İndirime girmesini bekliyorum. Bu indirime girene kadar da kendime farklı bir markanın güneş kremini söyledim. Yine bir Kore markası. Kore'den söylediğim ürünler geldikten sonra da zaten detaylı bir video yapmayı düşünüyorum o ürünler hakkında. Eğer tek bir güneş kremi alayım ve bir daha güneş kremi hakkında düşünmeyi bırakayım diyorsanız gidin ve bunu alın. Çizgilerinize dolmuyor, beyazlık bırakmıyor, cildi rahatlatıyor. Sürdüğünüz anda zaten o ferahlığı hissediyorsunuz. Makyajın altında çok güzel duruyor. Işıl ışıl doğal, sağlıklı bir görüntü veriyor. O yüzden bu güneş kremi benim tekrar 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 alabileceğim güneş kremleri arasında. Çok güzel. Yalnız bu benim ikinci kutumdu. Şöyle bir detay var. Normalde ilk kutuyu aldığımda burası böyle tam kapanıyordu. Ancak ikinci kutumda bir bozukluk çıktı. Böyle bu şekilde burası kapanmadan kapağı böyle kaldı hep. Ama ürün herhangi bir akma, sızdırma yapmadığı için ben de çok fazla dert etmedim. Gelelim makyaj ürünlerine. Bitirdiğim ürünler arasında bir tane gözaltı kapatıcısı var. Bu Sephora'nın bir concealer'ı, Best Skin Ever serisinden. Bu kapatıcıyı bitene kadar kullandım.
Şöyle göstereyim. Şurada bir yanık izim var. Nasıl kapatacağını sizlere göstereyim. Ürün güzel, örtücülüğü fena değil. Ancak şöyle bir durum var. Ben kapatıcının üzerine sabitleyici olarak bakın şöyle görebilirsiniz. Kapatıcılığında hiçbir sorun yok. Ancak ben ürünü MAC'in pudrasıyla sabitliyorum. Göz altıma sürdükten sonra MAC'in pudrasını geçiyorum. Ona rağmen bu ürün gözaltı çizgilerinde maalesef ki dolmalar yapıyor. Çok fazla denedim. Az sürmeyi denedim. Dimdik karşıya bakarak sürmeyi denedim. Pudra uygulama şeklimi değiştirdim ürünü kurtarabilmek için. Ama hiçbiri fayda etmedi. Bu ürün göz altlarına çok feci şekilde doluyor. Sabah yaptığım makyaj akşama kadar sanki böyle yaşlı teyze olmuşum gibi gözüküyor. O yüzden bu ürünü beğenmedim. Tavsiye edemeyeceğim. Ama yine de numarasını söyleyeyim. 13 numara bendeki rengi. Renk skalası çok geniş. Her ten rengine göre bir sürü seçenek var. Şöyle düşünüyorum. Bir de bu Best Skin Ever serisinin Glow serisi var. Best Skin Ever Glow diye. O ürünler hani birazcık daha parlak bitişli. Hem fondöteni hem concealer açısından daha parlak bitişli ürünler. Acaba diyorum daha parlak bitişli olan Glow olan concealer'ını almış olsaydım göz altına dolma kısmı biraz daha az yaşanır mıydı? Bence yaşanabilirdi. Çünkü daha nemli bitişli bir ürün o. Bu ürünle ilgili deneyimim de böyle. Geçelim. İki tane maskara göstereceğim. Şimdi bir tanesi bu. Maybelline'in artık yazısı da silinmiş ama Lash Falsies miydi? Maybelline'in bu maskarası işte. Yani mutlaka ambalajından görünce de tanırsınız. Bu benim hayatımın maskarası. Uygun fiyatlı, yüksek fiyatlı bir sürü maskara denedim. Bunun kadar güzel, kirpikleri kıvıran bir maskara olduğunu düşünmüyorum. Benim kirpiklerim uzun ancak çok düzler. O yüzden daha çok lifting etkisi olan ürünler kullanmayı tercih ediyorum. Ve bu vaadini de en çok gerçekleştiren ürün budur. Hemen biter bitmez yenisini sipariş ettim bile. Bu ürünü kullanmaya devam edeceğim. Eğer siz de benim gibi kirpikleriniz düz ve karşıya bakıyorsa, kirpik kıvırıcısı kullanmadan kirpiklerinizi yukarıya kaldırabilecek bir ürün arıyorsanız mutlaka bu ürüne bakmanızı tavsiye ederim. Son ürünüm ise yine Maybelline markasının bu Surreal maskarası. Bu maskarayı çok övdüler bir ara. Ben o yüzden almıştım. Fırçası böyle birazcık kalın. Benim kullandığım fırçaya göre daha düz. Çünkü bu maskaranın fırçası biraz açılı. Onu da hemen açayım, göstereyim.
Bakın. Bu benim kullanmaya devam edeceğim maskara. Bu da etmeyeceğim maskara. Fırçaları arasında bile büyük fark var. Bu odun gibi fırçayla nasıl kirpiklere şekil vermeyi planlıyor ben zaten anlamadım hiç. Her yere bulaşıyor. Kas katı şekilde kalıyor. Şey gibi, zamkla yapıştırmışsınız gibi kalıyor. Ürünü hiç ama hiç beğenmedim. Tekrar almayacağım bir ürün. Size de tavsiye etmiyorum. Eğer bir Maybelline maskara alacaksanız zaten fiyatları hemen hemen aynı. Bunun yerine bu. Hatta Maybelline'in tüm maskaraları arasında iddia ediyorum en güzel maskarası bu. Gidin bunu alın. Buna para vereceğinize. Hiç gereksiz bir maskara. Video bu kadardı. Ürünlerle ilgili deneyimlerimi sizlerle paylaştım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videolarımın devamı için lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız da benim için çok çok değerli. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.